Canlı olarak esir alınan Cengiz Topel'e üç gün yirmi dört saat günde e, o kadar büyük bir eziyetle şehadet e, mertebesine endi on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte. Türkiye'nin ve buranın çok büyük baskısı ile e, Cengiz Topel'i öğleden sonraki bir saatlerde Lefkoşa Genel Hastanesi'ne Birleşmiş Milletler teslim e, getirdiler ve ben ilk yardım mesul hekimi olarak şehit Cengiz Topel'in cenazesini teslim aldım. Yapılan o andaki süratli teslim almada e, o kadar büyük eziyetler görüldü ki bütün vücudunun bütün organlarında, e, e, genital organları dahil bütün e, eritem, ekimoz, e, mosmor yaralar e, ve e, kanamalar mevcuttu. O derece bir insanlık dışı bir ezilme, bir insanlık, bunlarda vatan, insanlık kalmadı. Hiçbir tırnakları söküldü, vücudu, kolu kırıldı ve her tarafı mosmor ve yara ezilmiş. Yani o insanlık için yapılan, ölünceye kadar, öldürünceye kadar olan <laughs> eziyetlerin içinde infial, isyan etmemek, bağırmamak, günlerce ağladım. Hala da canlı gözümün önündedir Cengiz Topel.